Sevgili gençler, yirminci testteyiz. Devam ediyoruz kütle merkezi sorularından. bir. Eşit kollu terazi ile bir cismin kütlesi ölçülüyor ve cismin kütlesinin iki kilogram olduğu bulunuyor. Terazi kefelerin kütleleri önemsenmediğine göre yargılarından hangileri doğrudur? Kütle ile cismin kütle merkezi O noktasından geçen düşey eksen üzerindedir. Evet gençler, şimdi bizim bu kütle ile beraber cismin ortak kütle merkezi O noktası veya O noktasından geçen eksen üzerinde olmalı ki bu terazi şekildeki dengede kalabilsin. Yani bu doğrultu üzerinden geçmekten kastımız nedir? Şekilde gördüğümüz gibi iki şeklin kütle merkezi bu noktada, yani O noktasının birazcık altında olabilir. Sonuçta O noktası üzerinden geçen düşey doğrultu üzerinde olması bile bu şeklin dengede, yani terazinin dengede kalması anlamına gelir. O zaman bizim birinci ifademiz doğrudur. O noktasındaki desteğin terazi kefelerine gösterdiği tepki kuvveti kırk Newton'dur. Eşit kollu terazi dediğine göre bizim bu kütlenin e, kilogram olarak iki olduğu söylenmiş. Yani bu iki kilogram kütleye sahipse ağırlığı yirmi Newton'dur. Dolayısıyla eşit kollu terazide cismin kütlesi de yirmi Newton olup ikisinin ortak ağırlık merkezi belirttiğimiz noktada kırk Newton'dur ve terazinin O noktasında işte bu düşey destek doğrultusunda teraziye göstereceği tepki kuvveti kırk Newton olmalıdır. İkinci ifademiz de doğrudur. Kütle ve cismin O noktasına göre tork büyüklükleri eşittir. Zaten nesnelerin dengede kalmasının temel sebebi torklarının eşit olmasıdır. Üçüncü ifademiz de doğru olacaktır. Cevabımız E şıkkı. Bir sonraki sorumuz, düzgün ve türdeş kare levhanın bir nolu parçası kesilerek iki nolu parçası üzerine yapıştırılıyor. Oluşan yeni levha iple asıldığında aşağıdakilerden hangisi gibi dengede kalır? Bir nolu parça çıkartılıp iki nolu parçanın üzerine yerleştiriliyormuş. Her üçgen şeklindeki parçanın ağırlığı P olarak alındığında üst üste konulan bu iki üçgen parçanın ağırlığı bu noktada iki P'ye eşit olurken belirtmiş olduğum üstteki ve alttaki üçgenlerin ortak ağırlık merkezi belirttiğim noktada iki P'ye eşit olacaktır. Dolayısıyla iki şeklin ortak ağırlık merkezi iki P'lerin ortasında ve iki nolu parçanın üzerinde olacaktır. Dolayısıyla bu levha hangi noktadan asılırsa asılsın kütle merkezi, yani ipin doğrultusu belirtmiş olduğumuz bu doğrultudaki e, O noktası diye belirtelim. O noktası üzerinden geçmek zorunda. Dolayısıyla şekilleri tek tek incelediğimizde bu iki üçgenin ortak kütle merkezi buraydı. Üstte konulan iki üçgenin ortak kütle merkezi buraydı. Dolayısıyla ipin doğrusu ikisinin arasından geçmediği için bu durum bunu sağlamıyor. Yani sonuçta bizim işte gördüğünüz gibi kütle merkezi her birinde şu belirtmiş olduğum doğrultu üzerinde ve arasında bir yerde olacaktır. Dikkat ederseniz ipin doğrultusu ne E şıkkında, ne D şıkkında, ne B şıkkında bu belirtmiş olduğumuz e, kırmızı çizgi üzerinden geçmemekte, kesişmemekteler. Dolayısıyla A, B, D ve E şıklarında olduğu gibi dengede kalamaz. Ama üçüncü şekilde ipin doğrultusu kırmızıyla belirtmiş olduğumuz doğrultuyla kesiştiği için C şıkkındaki gibi bu levha dengede kalabilir. Doğru cevabımız C şıkkı olarak alınacaktır bu soruda. İtalya'nın Pisa şehrindeki eğik yapısıyla göze çarpan Pisa Kulesi inşa edildiği yüz yirmi sekiz yıldan günümüze en az dört güçlü deprem atlata, atlatarak ulaşmıştır. Eğik bina denildiğinde akla gelen bu yapının devrilmeden ayakta kalabilmesi için verilen durumlardan hangileri benzer özellik göstermektedir? Şimdi gençler, Pisa Kulesi doğal olarak biraz eğilmiş ama devrilmeden dengede kalmasının sebebi bu Pisa Kulesi'nin yerle temas eden e, yatay doğrultu üzerinde dış noktalarda iki belirtmiş olduğum kırmızı nokta var. Demek ki bunun kütle merkezi bu iki nokta arasında ve sağ tarafa biraz daha yakın ama sağ noktadaki o kırmızı noktanın üzerine gelmemiş, hatta dışına çıkmamış. Dolayısıyla bu yüzden halen dengede kalabilmekte, devrilmeden durabilmekte. Dolayısıyla burada kararlı bir denge durumu söz konusudur. Buna göre bize e, hangileri benzer bir durum göstermektedir deniyor. Yani bize kararlı denge durumları sorulmuş. Sonuçta e, tramplenden suya atlama anında sporcunun dengede kalması. Sonuçta sporcunun ayaklarını şu şekilde alırsak tramplenle temas ettiği yer ve bu sporcunun da kütle merkezi işte bu ayaklarının tramplenle temas ettiği iki noktanın arasından geçmekte olduğu için sporcunun o anda tramplen üzerindeki durumu da kararlı denge durumudur. Bu e, birinci durum bu Pisa'daki olayı sağlamakta.
İkinci şekilde üst üste konulan taşların dengede kalması. Üst üste konulan taşlar açıkçası e, kütle merkezleri bir doğrultu üzerindedir ve anlık olarak dengededirler. Küçük bir sarsıda dengeleri bozulacaktır. Dolayısıyla bu taşların üst üste konulma durumu kararsız denge durumunu ifade etmektedir. Yani ikinci durumumuz bunu sağlamamakta. Üçüncü şeklimizde de sporcunun ayaklarının yerle temas eden dış kısımları arasından kütle merkezi geçtiği için sporcu burada tekrar kararlı denge durumundadır. O da Pisa Kulesi'nin denge durumunu sağlamaktadır. Dolayısıyla üçüncü durumumuz da bu durumu sağlamaktadır. Cevabımız buna göre C şıkkı olarak alınacaktır. Düzgün ve türdeş kare levha şekildeki gibi eşit bölmelere ayrılmıştır. beş ve yedi nolu parçalar aynı anda çıkartılırsa sistemin ağırlık merkezi bir, iki, üç, dört ve beş nolu parçalardan hangisinin üzerinde bulunur denmiş. Şimdi gençler bizden çıkartılacak parçaların beş ve yedi nolu parçalar olduğu söylenmiş. O zaman kalan şeklin biz ağırlık merkezini bulmaya çalışacağız. Normalde beş ve yedi nolu parça çıkartılmasaydı bu levhanın kütle merkezi neresi olacaktı? Belirtmiş olduğumuz merkezi. Tam köşegenleri birleştiren çizgilerin kesiştiği noktada olacaktı. Buna göre biz çıkartılan parçalarla uğraşmak yerine kalan parçalardan hangilerinin kütle merkezleri, ortak kütle merkezleri ilk şeklin kütle merkezine denk gelmektedir. Onu bulmaya çalışalım. Bakın sekiz nolu parçanın levhanın kütle merkezine göre simetri hangisidir? dört. O zaman sekiz ve dört nolu parçanın kütle merkezi burada. Bunda sıkıntı yok. Aynı şekilde altı ve iki nolu parçanın da ortak kütle merkezi tekrar aynı noktadadır. Onda da sıkıntı yok. Şimdi geriye kalan bir ve üç nolu parçalara bakalım. bir ve üç nolu parçaların ortak kütle merkezi neresi yapacaktır? iki nolu parça üzerinde. Diğer o bakmış olduğumuz sekiz, iki, dört ve altı nolu parçanın da kütle merkezi buraydı. O zaman tüm şeklin kütle merkezi iki nolu parça üzerinde bulunan kütle ile işte tüm şeklin ağırlık merkezinin arasında bir yerde olacak. Yani tüm şeklin kütle merkezi nerede bulunacak? iki nolu parça üzerinde. O zaman cevabımız B şıkkı olarak alınacak bu soruda.
Evet, bir sonraki sorumuz. Şekildeki homojen daireden bir nolu parça kesilip iki nolu bölgeye ekleniyor. Yeni şekil O noktasından iple asılınca aşağıdakilerden hangisindeki gibi dengede kalır? Önce bir nolu parça kesilip iki nolu parça üzere yapıştırılmadan önce bu şeklin, bu levhanın ağırlık merkezinin tam orta noktası olduğunu biliyoruz. Şimdi gençler, burada soruyu ben şöyle göstermeye çalışayım ki anlaşılması daha rahat olacaktır. Bu üniversite sınavında çıkmış sorulardan birisi. Bakın, bu çıkartılacak parça olsun. Çıkartılacak parça sonra getirilip buraya ekleniyor. Eğer ben bu cismi böyle asmış olsaydım ipin uzantısı nereden geçecekti? Bu taralı parça çıkartılıp aşağı eklenmeden önce şeklin ağırlık merkezinin üzerinden geçecekti. Peki ben bu taralı parçayı buradan çıkartıyorum ki çıkarttığım parçanın ağırlık merkezi buradan yukarıya doğru P olarak alındığında bunu alıp getirip aşağıya eklemiş oluyorum. Eklenen parçanın da ağırlık merkezi aşağı doğru P olarak alınacak. O zaman çıkartılan parça ile eklendiği noktadaki parçanın ağırlık merkezleri aynı doğrultu üzerinde olduğu için çıkartılan ve eklenen parçanın ilk ağırlık merkezine göre ipin doğrultusunun geçtiği noktaya göre torkunu aldığımızda ne olur? Eşit olur. Dolayısıyla bu şeklin ağırlık merkezi ipin doğrultusu üzerinde kalmak kaydıyla aşağıya doğru kayar. Ama sonuçta bu iple asıldığında bu göstermiş olduğum şekildeki gibi dengede kalır. Bu durumu verilen şekillerden hangileri sağlıyor dediğimizde bakın bu şekli ne B, ne C, ne D, ne de E şıkları sağlamakta. Sadece bunu hangisi sağlamakta? A şıkkı. O zaman bu cisim iple gösterilen noktadan asılırsa çıkartılan ve eklenen parça aynı doğrultu üzerinde olduğu için şeklin ağırlık merkezi değişir ama iple asıldığı noktaya göre denge konumu A şıkkındaki gibi kalır. Dolayısıyla cevabımız A şıkkı olarak alınacaktır. Evet gençler, bir sonraki sorumuz. Dengeleyici kuş olarak bilinen görseldeki oyuncak kalemin ucunda şekildeki gibi dengede kalabilmektedir. Buna göre yargılarından hangileri doğru olabilir? Demek ki bu dengeleyici kuşun Kütle merkezi tam kalemle temas etmiş olduğu bu noktanın doğrultu üzerinde bir yerde bulunacaktır. Yani bu dengeleyici kuşun kütle merkezi bakın şu noktada olabilir, bu noktada olabilir veya tam e, kalemle temas ettiği nokta üzerinde olabilir. Dolayısıyla kütle merkezi bu doğrultu üzerinde bir yerde kaldığı için dolayısıyla bu dengede e, kaldığı gözlemlenmiş. Birinci yargıya bakalım. Oyuncak kuşun kütle merkezi ile ağırlık merkezi çakışıktır. Zaten e, kütle merkezi ile ağırlık merkezi küçük nesneler için hep aynı yerdedir. Birinci ifademiz doğrudur. Oyuncak kuşun kütle merkezi kalemin üzerinden geçen düşey düzlem üzerinde olduğunu zaten az önce açıklamıştım. İkinci ifademiz de doğru. Oyuncak kuşun kütle merkezi kuşun gagası ile kalem ucunun birbirine temas ettiği noktada olabilir. Evet, bu ifademiz de doğru olabilir. Dolayısıyla verilen ifadelerin üçü de doğru olup cevap E şıkkı olarak alınacak. Kare şeklindeki homojen kalınlığı her yerde aynı olan levhadan tarı, taralı bölge kesilip N noktasından ekleniyor. Aralıklar eşit olduğuna göre yeni şeklin kütle merkezi hangi nokta veya noktalar arasındadır? Şimdi gençler, biz çıkartılan parça değil de kalan parçaların ortak kütle merkezini bulmaya çalışırsak açıkçası soruyu daha rahatlıkla çözebiliriz. Her bir üçgenin ağırlığına P dersek ki ona geçmeden önce ben kısaca size şöyle bilgi vereyim. Bunu kare şeklindeki levhalarda kolaylıkla kullanabiliyoruz ama dikdörtgende biraz karışıklık oluşturabiliyor. Dolayısıyla ben bunu e, ilk önce kare üzerinden gidip daha sonra dikdörtgen üzerinde anlatmaya çalışayım. Şekildeki gibi düzgün bir karenin köşegenlerini birleştiren doğrultular çizildiğinde her bir üçgen parçasının ağırlığı gördüğümüz gibi P'ye eşit olur. Peki biz bunu böyle dikdörtgen şeklinde bir cisim olarak düşünmüş olsaydık ve köşegenleri birleştiren doğrultuları şekildeki gibi çizdiğimizde her bir parçanın ağırlığı tekrar birbirine eşit olur muydu? Kesinlikle olur ama ben bunu sayısal değerle size ispatlamaya çalışacağım. Bir kenarın uzunluğu A, diğer kenarın uzunluğu B olsun. Mesela bir nolu parçanın ağırlığını bulmaya çalışalım. Sonuçta bir nolu parçanın ağırlığı bu üçgenin yüzey alanı ile orantılıdır. Gördüğünüz gibi bu üçgenin yüksekliği A, taban uzunluğu ise iki B. O zaman bunun ağırlığı taban uzunluğu ile hipotenüsün çarpımının yarısına eşittir. Bu bir nolu parçanın ağırlığı oldu. Peki şimdi iki nolu parçanın ağırlığına bakalım.
iki nolu parçanın ağırlığı ise yüzey alanı tekrar doğru orantılı olacak. Taban uzunluğu iki A, yüksekliği ise B. Yani hipotenüs yüksekliği B. O zaman onun için de iki A çarpı B bölü iki diyeceğiz. Gördüğümüz gibi bir ve iki nolu parçaların ağırlıkları eşit olarak bulundu. Çünkü bağıntılar birbirine eşit. bir ve üç nolu parça aynı ağırlığa, iki ve dört nolu parçalar da aynı ağırlığa eşit olduğu için bir dikdörtgen levhanın köşegenleri şekildeki çizildiğinde geriye kalan her bir üçgenin ağırlığı birbirlerine ne olmak durumunda gençler, gördüğümüz gibi eşit olmak durumunda. O zaman bu zaten kare şeklinde bir levha verilmiş. Biz öyle iki parça alacağız ki ortak kütle merkezini rahatlıkla bulabilelim. Şimdi gördüğünüz gibi bu kırmızıyla ifade etmiş olduğum iki üçgen şeklindeki levhanın ortak kütle merkezi K noktası iken şu belirtmiş olduğum iki parça gördüğünüz gibi N noktasına göre simetrik parçalar. Dolayısıyla simetrik olan bu iki parçanın da kütle merkezi N noktası olacaktır. Ve bu iki kütle, bu iki üçgen şeklinde levhanın ağırlığı burada her birini P olarak alırsak iki P, tekrar bu sarı ile ifade etmiş olduğum iki parçanın her birinin ağırlığı P olup ortak kütle merkezi N noktası da iki P'ye eşit olacaktır. O zaman geriye kalan bu iki P ile iki P'nin ortak kütle merkezi de bu ikisinin kütle merkezini birleştiren doğrultu tam ortasında, yani L ve M noktaları arasında olacaktır. Dolayısıyla bu şeklin kütle merkezi L ve M noktası arasındadır. Cevap C şıkkıdır. Evet gençler, bu soruyla beraber yirminci testimizi de tamamlamış oluyoruz. yirmi ikinci testte görüşmek üzere.